Dolu yağdı ve aracında göçükler mi oluştu? Bu sadece görüntü problemi değil. Aslında daha büyük etkileri olabilir. 1. Kaporta göçükleri. Dolu darbeleri sacı zayıflatır. Özellikle tavan ve kaputta metal esner. İleride boya çatlamasına yol açabilir. İkinci, boya çatlaması. Bazı darbeler boyayı mikro seviyede kırar. Kısa vadede belli olmaz ama zamanla güneş ve suyla boyada kabarma başlar. Üçüncü, cam hasarları en tehlikelisi. Ön camda örümcek çatlak oluşmuşsa mutlaka değiştirilmeli. Çünkü küçük bir zıplamada tamamen kırılabilir. Dördüncü, su sızdırma riski. Tavan sacı eğilince fitiller tam oturmaz. Yağmurda içeri su alma ve döşeme çürümesi görülebilir. Beşinci, değer kaybı. Dolu hasarlı araçlar boyasız göçük düzeltme yapılsa bile ikinci elde değer kaybeder. Alıcılara şeffaf olmak önemli. Dolu hasarı sadece göçük değildir. Boya, cam, fitil ve aracın değerini etkiler. Mutlaka detaylı ekspertiz yaptır. Gerçek araç bakım bilgileri için mekaniğin sırlarını takip etmeyi unutma.